Üç çocuk. Leyla ile Kerem Ali aynı yaşta ikiz olmaları lazım.
Beş pasaport lazım yani.
Evet.
Zor Yılmaz abi.
Nasıl zor Tahsin?
Yani bunlar olur, olur da İstanbul'dan gelecek. Zaman ister.
Ne kadar sürer?
Yani en fazla bir hafta.
Uzamasın o zaman. Elinden ne geliyorsa yap. Tamam mı? Gerçeğinden ayırt edilemez.
Yalnız Yılmaz abi, bak bu beş pasaport sana en az bir ev parasına mal olur deme de deme.
Neye mal olursa olsun hallet bu işi.
Tamam mı?
Saniye, börek neyle? Patatesli değil mi? Kokusundan anladım.
Patatesli peynirli.
Patatesli peynirli. Kız çok seviyorum ben patatesli peynirli böreği.
Raşit Allah aşkına şuraya geç otur. Başına dikelme.
Fadik, şu köşeden böyle güzel bir dilim kes. Kurban olayım.
Fadik mümkünatı yok. Ya bir kere de, bir kere de senin elin değmeden gitsin şu börek içeri ya.
Ya ne olacak Saniye, koca tepsi börek. Yani köşeden birazcık, he? Aç doyurmak sevaptır Saniyem. Hadi Fadik.
Vallahi biz aç doyuruyoruz. Bizim derdimiz aç gözlüyle.
Bak hadi.
Aman be abla, zaten bir sürü yaptık. Herkese yeter de artar bile.
E hadi madem hadi. Ama köşelerden ver ha.
Oy Saniyem benim. Gönlü zengin, kalbi zengin, eli bol Saniyem benim.
<laughs> Allah aşkına ya. Gafursuz safi çenesin ha.
Hmm. Fatih kurbanım böyle kuru kuru gitmiyor. Bir çay olsa çok güzel gider böyle buradan aşağı.
Allah'tan günah sensin kuru. Bir kilo tereyağı var o böreğin içinde.
Hmm. Hmm. Ellerinize sağlık. Vallahi nefis olmuş.
Afiyet bal şeker olsun.
Ya ne yapıyorsun? Ya niye çalıyorsun böreğimi? Ya kim çalıyor böreğini? Böreğin önünde duruyor ha. Sırma saçlıya bak.
Çocuklar. Gafur ne yapıyorsun?
Ya saniye kızarmış tarafı üstü kıtır kıtır vermiş ona, ben gördüm.
Ne? İkisi de aynı. Biri bir köşe, biri bir köşe. Allah Allah. Doyuramadım ha seni ben. Doyuramadım. Al.
Kız daha yeni geldi konağa. Hak ettin bakalım böreği. Gelmiş baş köşeye de kurulmuş ha.
Gafur, Gafur. Bulaşma kardeşine. Aa. Hadi bunların başında dur. Vallahi kuru tepsiye kalırız ha. Şişt. Güzel güzel yiyin.
Gülten, şey getirin. Ha saniye. Masaya turunç reçelini getirin kızım. Annem çok seviyor.
Ha koydum büyük hanım.
Tamam koy. Hadi güzelim kalk anneciğim. Dur yavrum. Gel. Yavaş. Gülten karşıla kızım. Heh. Züleyha'yı da git çağır gelsin kahvaltıya.
Hmm.
Züleyha kahvaltı hazır.
Geliyorum Gülten.
Ne yapıyorsun?
Gel. Gideceğiz ya. Eşyaları topluyorum. İşte Yılmaz'la Leyla'nın kıyafetleri falan.
Yılmaz mı?
Ben Adnan'a kimse yokken Yılmaz diyordum da.
Züleyha. Ay, Yılmaz biliyor mu?
Biliyor.
Ee, nereye gideceksiniz? Nasıl gideceksiniz? Konuştunuz mu Yılmaz'la?
Gülten, Almanya'ya gideceğiz biz.
Almanya'ya mı?
Hı hı. Arkadaşları varmış Yılmaz'ın. Bize yardım edecekler işte ev falan.
Hı. Seni bir daha göremeyeceğim yani.
Belki siz de gelirsiniz. Yani biz oraya bir gidelim, yerleşelim. Siz de aldırırız yanımıza.
<laughs> Olur mu ki?
Niye olmasın? Herkes oraya çalışmaya gidiyor Gülten. Siz de gelirsiniz, orada çalışırsınız.
Pasaport neyin lazımsa ben Yılmaz'a götüreyim şimdiden.
Ha. Kendi pasaportlarımızla gidemezmişiz. Yakalanırmışız, öyle dedi Yılmaz. O yüzden sahte pasaport yaptıracak. Buraya ilk geldiğimizde sahte hüviyet yaptırmıştı. Bütün paramızı onlara vermiştik. Benim adımı Ayşe yapmışlar, onunkini Ahmet. Gidecektik ya buradan. Hapse girince kullanmak nasip olmadı işte.
Sabır Züleyha. Sabır. Ben inanıyorum. Siz çok mesut olacaksınız. Kavuşacaksınız birbirinize.
Gülten inşallah, inşallah.